Uçan ikinci parça için çiçek tarlasına uçmuş. Orada tavşan Zıp Zıp'la karşılaşmış. "İkinci parça papatyaların arasında," demiş Zıp Zıp. Uçan papatyaların gölgesinde altın bir yelken bulmuş. Yelkeni gemiye ekleyince gemi rüzgarda sallanmış. Ama son bir parça lazımmış. Z lamp, "Son parça bulut mağarasında," demiş Zıp Zıp. Uçan mağaraya uçmuş ve kelebek Işıltı'yla tanışmış. Işıltı, "Son parça kristal taşta," demiş. Uçan mağarada parlayan bir kristal bulmuş ama bir karga gemiyi kapmaya çalışmış. Uçan, sıçrayan ve Zıp Zıp'ı çağırmış. Üçü kargayı korkutup kristali gemiye takmış. Gemi birden bulutlara yükselmiş. Gökyüzünde çiçeklerle dolu bir bahçe belirmiş. Bahçe neşeli şarkılarla doluydu. Gemi uçana fısıldamış: "Gökyüzü dostlukla ulaşılır." Uçan gemiyi ormana hediye etmiş. Herkes bulut bahçesinde dans etmiş, gülmüş. Uçan arkadaşlarıyla şarkılar söylemiş. Orman şenlenmiş. Çocuklar uçanın hikayesini dinlerken dostluğun her hayali gerçekleştirdiğini öğrenmiş. Gemi uçanın neşesiyle hep uçmuş, gökyüzü hep açık kalmış.